Çukur patlamadan sonra oluştu. Zaten o çukurun olduğu yerde itfaiye araçları vardı. Söndürmeyi oradan yaptılar. O tamamen sonradan oldu yani.
Yani itfaiye gittikten sonra mı?
Tabii ki tabii ki böyle hiltiyle kazıyorlardı, birden çukur oluştu.
Sabahın e, saat on gibi e, bu çatı birden patladı. Çatı fırladı. Bu şeyler bir yaprak gibi sağa sola bu ondülinler patladı. Ondan sonra oradan bir duman çıktı. Hafif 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 bu duman çoğaldı. Yangın çıktı. Her tarafa yangın sıçradı. Sağa sola da komşulara da sıçradı. Yangın gittikten sonra itfaiye geldi buraya. İtfaiyeler bir yangını söndürdükten sonra burası çöktü kendiliğinden. Aşağı birden çöktü işte. Burada polisler zaten bu şeritleri çektiler. Buraya sokmuyorlardı kimse. Boştu burası. Şimdi yangın olduğu için boştu burası. Bak üç metre şeyi var aşağı yukarı. Derinliği, derinliği var.